Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S coğrafya denemesi çözeceğiz. Hemen ilk sorumuzda denememize başlayalım. Türkiye'de ekonomik faaliyetleri en çok etkileyen faktörlerden biri de iklim koşullarıdır. Karadeniz kıyıları ve Kuzeydoğu Anadolu dışında ülke genelinde yaz aylarında kuraklığın yaşanması ekonomik faaliyetleri etkilemiştir. Buna göre iklim koşullarının belirtilen özelliği aşağıdaki ekonomik etkinliklerinden hangisine hangisini olumsuz etkilemiştir diyor. İnşaat, sanayi, yaz turizmi, çay üretimi, pamuk üretimini demiş. Arkadaşlar Türkiye genel olarak e, Akdeniz iklim kuşağında e, yer aldığı için ülke genelinde yaz ayları sıcak ve kurak e, geçmektedir. E, bu özelliği tarımsal üretim üzerinde ol-, oldukça nedir? Etkilidir. E, sıcaklık ve kuraklık ihtiyacı fazla olan pamuk üretimi e, kuraklıktan olumlu etkilenir. Aynı zamanda e, arkadaşlar yaz turizmi için sıcak ve yağışsız iklim koşulları gereklidir. E, yaz e, kuraklığı inşaat ve sanayi gibi e, ekonomi, e, ekonomik faaliyetleri de olumlu etkilemektedir. Ancak çay üretimi bakıldığı zaman e, kuraklığın yaşandığı bölgelerde yapılamaz. E, Türkiye'de bu nedenle sadece Doğu Karadeniz'in kıyı kuşağında, kuşağı boyunca arkadaşlar Karadeniz'in e, kıyı kuşağı boyunca e, çay üretimi yapılabilmektedir. Burada e, belirtilen bu iklim koşullarının arkadaşlar e, ekonomik etkinliklerinden hangisini olumsuz etkilemektedir? Çay üretimini olumsuz etkilemektedir. Burada cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdaki tabloda bazı tarım ürünleri ve Türkiye'de en fazla nerede yetiştirildikleri verilmiştir. Tarım ürünü en fazla yetiştirildiği yer. Buna göre tabloda yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar fındık Karadeniz, üzüm Ege, gül Akdeniz, yeşil mercimek İç Anadolu, şeker pancarı Akdeniz demiş. Bakıldığı zaman burada e, fındık arkadaşlar Karadeniz'de yetiştiriliyor. Üzüm Ege'de, gül Akdeniz'de, Isparta'da biliyorsunuz en fazla. Yeşil mercimek İç Anadolu'da, şeker pancarı arkadaşlar e, en fazla Akdeniz'de değil, nerededir? İç Anadolu'da. O yüzden burada cevabımız ne oldu? Bize yanlış olanı soruyor. Cevabımız da E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Ege ve Akdeniz kıyı kesimlerinin iklim koşulları benzer olduğundan yetiştirilen tarım ürünleri birbirine benzemektedir. Hangisi benzer iklim koşulları nedeniyle hem Ege'de hem de Akdeniz'de yaygın şekilde üretilen tarım ürünlerinden biri değildir demiş.
Turunçgiller muz, pamuk, zeytin, üzümü vermiş. Bakıldığı zaman e, iklim koşullarının benzer olması e, yetiştirilen tarım ürünlerinin de benzer olmasına ne yapar? Neden olur. Hem Ege hem de e, Akdeniz'in kıyı kesimlerinde yazları sıcak ve kurak geçen e, Akdeniz e, iklimi etkilidir bu noktalarda. E, bu koşullar altında özellikle sulamanın yeterli olduğu kesimlerde pamuk üretimi nedir? Yaygındır. Arkadaşlar her iki kesimde turunçgil türleri e, zeytin ve üzüm üretimi yaygınlaşmıştır bu noktada. E, ancak muz e, sadece e, Anamur ve Gazipaşa gibi dar bir kesimde üretilmektedir. Ege'de muz üretimi doğal koşullar nedeniyle yaygınlaşmamıştır. O yüzden burada cevabımız ne olacak? E, muz olmuş olacak. Bir diğer sorumuza geldik. Etibank, Türkiye Kömür İşletmeleri, Maden Tetkik Arama Enstitüsü, Türk hangisi yukarıda verilen kuruluşların ortak özelliklerinden biridir diyor. Bakıldığı zaman son yirmi yıl içinde kurulmuş olmaları, Cumhuriyet'in ilk on yılında kurulmuş olmaları, günümüzde aktif faaliyetlerde bulunmamaları, maden ve enerji kaynaklarının bulunması ve işlemesi amacıyla kurulmaları, hem yurt içinde hem de yurt dışında faaliyetlerde bulunmalarını vermiş arkadaşlar. Belirtilen bu kuruluşlar arkadaşlar Türkiye'de e, belirtilen bu kuruluşların amacı nedir? E, Türkiye'de madencilik faaliyetlerini geliştirmektir. Bunların ortak özelliği nedir? Maden ve enerji kaynaklarının bulunması ve işlenmesi amacıyla kurulmalarıdır. Burada cevabımız ne oldu arkadaşlar? D şıkkı olmuş oldu. Son yirmi yıl içinde kurulmuş olmaları değil arkadaşlar. E, bakıyoruz. Etibank arkadaşlar bin dokuz yüz otuz beş. E, mesela bakıyorum M T A bin dokuz yüz arkadaşlar otuz beşte, Türkiye Petrolleri elli dörtte. Yani son yirmi yıl içinde değil. İlk on yıl içinde de değil. Günümüz aktif faaliyetlerde bulunmamaları söz konusu değil. Bulunanlar var. Hem yurt içinde hem de yurt dışında faaliyette bulunmaları arkadaşlar bu da değil. Ortak özellikleri değil. Bazıları yurt içinde, bazıları yurt dışında. Ancak D şıkkı bunlar için ortaktır. Cevabımız burada D şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Yukarıda haritada Türkiye'de yaşanan hangi afetin dağılışı göster, e, gösterilmektedir diyor. Heyelan, sel, çığ, taşkın, kuraklığı vermiş. Haritaya baktığımız zaman arkadaşlar özellikle e, çığ afeti haritada koyu renklerle e, gösterilen alanlarda sık yaşanır. E, çığ olayının yaşanması için gereken e, orta düzeyde eğim, bol kar yağışı gibi özellikler e, Doğu Anadolu'da vardır. E, vardır. Burada koyu ile gösterilen yerlerde heyelan, sel, taşkın, kuraklık değil daha çok ne gö- e, görülür? Çığ görülmektedir. Cevabımız da C şıkkı oldu.
Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye'de yer alan aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisinin kuruluş yeri seçiminde enerji kaynağına yakınlık göz önüne alınmıştır diyor. Ereğli Demir Çelik Fabrikası İskenderun, Elazığ, Samsun Bakır, Batman Petrolü vermiş. Sanayi tesislerinin verimli ve yüksek kar ile çalışabilmesi için birçok kriter göz önüne alınıyor arkadaşlar. E, bu kriterlerden biri de enerji kaynaklarına yakınlıktır. Ereğli'de, yani Zonguldak biliyorsunuz. Zonguldak'ta bulunuyor. Ereğli'de demir cevheri çıkmadığı halde demir çelik fabrikasının kurulmasının nedeni yörede enerji kaynağı olarak kullanılan taş kömürü yataklarının bulunmasıdır. Yani enerji kaynağına yakınlık arkadaşlar. O yüzden burada cevabımız ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Güneşlenme süresi uzun olan bölgelerde güneş enerjisi, enerjisi potansiyeli de yüksek olmaktadır. Buna göre yukarıdaki haritada gösterilen taralı alanlardan hangisinde güneş enerjisi potansiyeli daha yüksektir demiş. bir, iki, üç, dört, dört ve beş numarayı vermiş. Burada Akdeniz iklim kuşağında yer alan diğer ülkelerde olduğu gibi Türkiye'nin genelinde de yüksek bir güneş enerjisi potansiyeli vardır. Haritada arkadaşlar dört numaralı bölge ile gösterilen Güneydoğu Anadolu'da bulutlu gün sayısının az, güneşlenme süresinin uzun olması güneş enerjisi potansiyelini artıracaktır. Ancak diğer bölgelerde yazları yağışlı geçen iklimler etkili olduğundan e, güneş enerjisi potansiyelleri düşüktür. Burada bize yüksek olanı soruyor. Cevabımız ne oldu? E, dört olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdaki tabloda bazı özel yer şekilleri ve en çok bulundukları yerler eşleştirilmiştir. Tabloda yapılan eşleştirmeden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Volkan konileri Doğu Karadeniz kıyılarında, buzul gölleri Kaçkar Dağları, karstik mağaraları Antalya çevresi, Menderesler Kıyı Ege, Travertenler Denizli çevresini vermiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar Türkiye'de e, Senozoik devri diye bir devir var. Bunun son zamanlarında e, Senozoik devir var. Bunun son e, zamanlarında e, kadar e, volkanik faaliyetler yaşanıyor. İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da yoğun e, olmakla birlikte Marmara, e, Kıyı Ege gibi yerlerde de volkanik faaliyetler yaşanıyor. Ancak bu e, Doğu Karadeniz kıyılarında bu tür volkanik araziler bulunmamaktadır. Volkan konileri. O yüzden burada yanlış olan e, bir olmuş oldu. Buzul gölleri, Kaçkar Dağları, karstik mağaralar, Akdeniz çevresi, Antalya çevresi, Menderesler, Kıyı Ege, Travertenler Denizli çevresinde. Bunlar doğru eşleştirilmiş ancak A şıkkı yanlış. Bir diğer soruya geldik. Türkiye'de yoğun göç aldığı için hızlı şekilde büyümekte olan bir şehir hakkında verilen ifadelerinden hangileri yanlıştır demiş. Altyapı hizmetleri yetersiz kalır, trafik sorunları artar, hizmet sektörü geriler, tüketim azalır demiş.
Bakıldığı zaman göç olayı e, Türkiye'de uzun yıllardır yaşanan hem ekonomik hem de sosyal açıdan çeşitli sonuçları olan nüfus hareketleridir. Ee, yoğun göç almakta olan bir yerde hem trafik sorunları artar arkadaşlar, hem de daha az sayıda kişiye tasarlanmış olan altyapı tesisleri ve hizmetleri yetersiz kalır. Ee, bu tür yerleşmelerde kişi sayısı arttığı için e, gereken hizmet sektörü çalışmaları da artıyor. Gerilemez, ilerler. Tüketim arkadaşlar artar nüfus fazla olduğu için. Yanlış olanlar üç ve dört olmuş oldu. Cevabımız E şıkkı. Bir diğer sorumuza geldik. Soru biraz uzun. Bakalım. Ne diyor? Aşağıda önümüzdeki yıllarda Türkiye nüfusunda gerçekleşmesi beklenen bazı gelişmeler verilmiştir. Emeklilik yaşının artırılması, sıfır on dört yaş grubunun azalması, yaşlı nüfus oranlarının yükselmesi, nüfus piramidinin gittikçe arı kovanına benzemesi. Yukarıda belirtilen durumların yaşanmasına neden ol- olması beklenen gelişme hangisidir? Demiş. Arkadaşlar bakıldığı zaman bunların yaşanmasının sebebi nedir? E, beklenilmesinin sebebi nedir? Doğum oranlarının azalmış olması. Arkadaşlar giderek azalması bu durumlara etkili olmuş olacaktır. Kentsel kırsal nüfusun oranlarının değişmesi değil, yurt dışına yapılan göçlerle alakası yok. Evet, C şıkkında yer alan doğum oranlarının giderek azalması buna arkadaşlar neden olacaktır. Cevabımız burada C şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye'de siyasi, sosyal ya da ekonomik nedenlerle göç, nüfus hareketleri yani göçler yaşanmıştır. Buna göre gibi etmenlerin, etmenlerinden hangileri göç olaylarına neden olan siyasi faktörlere örnektir? Bakıldığı zaman e, işsizlik, mübadele, savaşlar eğitim imkanlarını vermiş. İnsanların arkadaşlar yaşadıkları yeri kalıcı olarak terk etmeleri e, olan göç olayını ortaya çıkaran başlıca e, dört faktör bulunuyor. Bunlar nelerdir? Doğal, sosyal, ekonomik ve siyasi nedenlerdir. Savaşlar, e, ihtilaller, sınır değişiklikleri ve mübadele olayları göçleri doğuran e, siyasi nedenleri oluşturmaktadır. Bu noktada mübadele, savaşlar. Ancak eğitim imkanları e, sosyal arkadaşlar, işsizlik ise ekonomik nedendir. Ekonomik nedendir. O yüzden bize siyasi faktörleri soruyor. Cevabımız da iki ve üç olmuş oldu bu şekilde. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye'de arazinin şekillenmesinde en çok rol oynayan dış kuvvet akarsulardır demiş. Buna göre yukarıdaki haritada yerleri belirtilen merkezlerden hangisinde görülen yer şeklinin oluşmasında akarsular etkili olmamıştır diyor. Peribacası Nevşehir akarsular etkilidir. Kumtepeleri Konya. Arkadaşlar Konya çevresinde rastlanan e, kum tepeleri rüzgar biriktirmesi sonucunda oluşan yer şeklidir. Akarsu E, arkadaşlar değil. E, akarsular etkili değildir. O yüzden cevabımız burada B şıkkı oldu. Rüzgar etkilidir. Büklüm yani Menderes Denizi akarsu etkilidir. Kırgıbayır Ankara akarsu etkilidir. Göldere Şelalesi Kastamonu, bu da akarsular etkilidir bu noktada. Bir diğer soruya geldik. Türkiye'nin aşağıdaki iklim özelliklerinden hangisinin ortaya çıkmasında mutlak konumu etkili olmuştur diyor. Yani matematik konum. Doğu Karadeniz kıyılarında yamaç yağışlarının görülmesi, savan ikliminin görülmemesi, Batı Anadolu'da denizel iklimlerin daha geniş bir alanda etkili olması, Doğu Anadolu'da kar yağışı ve don olaylı günlerin fazla olması, iç bölgelerde karasal iklim koşullarının etkili olmasını demiş. Bakıldığı zaman Türkiye biliyorsunuz ki orta kuşakta yer alan bir ülkedir. Bu nedenle ılıman kuşakta etkili olan Akdeniz arkadaşlar, e, okyanusal, e, Karadeniz ve karasal iklim tiplerinin görüldüğü bir ülkedir. E, burada savan iklimi tropikal kuşaktaki on e, ile yirminci yirmi dereceli enlemleri arasında kalan e, arazilerde ve daha alçak enlemlerin yüksek kesimlerinde etkili olmaktadır. Bu nedenle Türkiye'de bu iklim tipi görülmez. E, bu da bunun ortaya çıkmasında mutlak konum arkadaşlar etkili olmuştur. Cevabımız burada B şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Yukarıdaki Türkiye haritasında taralı olarak gösterilen bölgede yer alan doğal, doğal göllerin oluşumunda hangisi etkili olmuştur diyor. Ee, Akdeniz e, arkadaşlar Teke yöresini vermiş. Karstik erime, dalga biriktirmesi, buzul aşındırması, volkanik faaliyetler, baraj inşaatlarını vermiş. Ee, burada arkadaşlar e, ne demiştik? Burası Türkiye'de karstik arazilerin en yaygın olduğu yörelerden biri. Yani Teke platosudur burası. Karstik arazilerde yer altı ve yer üstü suların yaptıkları aşındırma sonucunda oluşan karstik çanakların sularla dolması göl oluşumunu sağlamaktadır arkadaşlar. Burada biliyorsunuz ki hangi karstik göller vardı? Kestel, Avlan, Söğüt, Salda gibi arkadaşlar bu bölgede yer alan karstik göllerdir. Burada doğal göllerin oluşumunda karstik erime etkilidir. Burada cevabımız A şıkkı oldu. Bir diğer soruya geldik. Türkiye'nin yer aldığı bölgenin coğrafi özellikleri göz, göz önüne alınırsa aşağıdaki seçeneklerde verilen kaynaklardan hangisine sahip olmasının stratejik önemini daha fazla artırdığı söylenebilir demiş. Ormanlar, bozkırlar, su kaynakları, kömür yatakları, tektonik gölleri demiş. Arkadaşlar Türkiye e, Orta Doğu e, coğrafyası ile çok yakın olan bir ülkedir biliyorsunuz. Bu coğrafyanın en önemli özelliklerinden biri de su kaynaklarının çok az olmasıdır. Özellikle Irak ve Suriye gibi ülkelerde su kaynakları son derece azdır. E, bu ülkelerin en önemli su kaynakları ise Doğu Anadolu bölgesinden doğan Fırat ve Dicle nehirleridir. E, büyük su kaynakları olan nehirlerin varlığı Türkiye'nin jeopolitik konumunu etkileyen başlıca özelliklerinden birisidir. Burada o yüzden e, stratejik önemini artırmıştır Türkiye'nin su kaynakları. Bir diğer sorumuza geldik. Yatçılık ve liman işletmeciliği Türkiye'nin turizm potansiyelini artıran önemli unsurlardan biridir. Hangisi Türkiye'nin önemli yat limanlarından biri değildir demiş. Bodrum, Marmaris, Fethiye, Göcek, Ereğli'yi vermiş. Arkadaşlar Ereğli'de e, liman daha çok demir çelik fabrikasının ihtiyaçlarına dönük düzenlemekte, düzenlenmektedir. O yüzden bu dördü yat limanı, ancak Ereğli dediğimiz gibi demir çelik fabrikasının ihtiyaçlarına dönük arkadaşlar Ereğli Limanı. Bir diğer sorumuza geldik. Akdeniz bölgesinin doğu ve batı kesimleri özelliklerinden hangileri bakımından farklıdır demiş. Doğal bitki örtüsü, dağların kıyıya uzanış yönleri, delta ovaları, nüfus miktarını vermiş. Arkadaşlar Akdeniz'in batısında yer alan Antalya ve doğusunda yer alan Adana bölümlerinin her ikisinde de dağlar kıyıya paralel uzanmaktadır. Bu doğru. Ee, ve Akdeniz iklimi görüldüğünden benzer bitki örtüleri de gözükmektedir. Kızılçam ormanları ve maki türleri. Bu da doğru. Ancak Adana bölümünde delta ovaları, burada ne var? Çukurova ve Silifke Ovası. Daha geniş yer tutar arkadaşlar. Farklıdır yani farklıdır. E, ayrıca elverişli koşullar nedeniyle Adana bölümünde nüfuslanma Antalya bölümüne göre daha fazladır. Bu da farklıdır. O yüzden cevabımız burada üç ve dört olmuş oldu. Denememizin son sorusuna geldik. Doğu Karadeniz kıyılarında demiryolu ağının kurula, kurulamamış olmasında hangisinin etkisi daha fazla olmuştur diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Doğu Karadeniz kıyıları dağlık ve engebeli bir alandır. Demiryolu yapımı arazinin düz ve eğimsiz sade olduğu yerlerde nedir? Daha kolaydır. Ancak Doğu Karadeniz kıyılarında demiryolu ağının kurulamamış olmasında etkili olmuştur. Bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki denemelerimizde görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın. İyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet.